Merhaba arkadaşlar. Bugün Visual Studio programında şehirlerle alakalı bir program yazacağız. Bu program şehrin ismi girildiğinde plakasını gösteren, plakası girildiğinde ise ismini gösterecek. Başlayalım. Bir string tanımlayacağım. Buna bul diyelim. Bir metin. Bir dizi oluşturalım. String. Buna da sayı diyelim. Sayı. Süslü parantez aç kapa. İçine şuradan kopyala yapıştır yapmıştım. Onu yapıştırıyorum. Alt satıra geldim. Bir string daha tanımlayacağım. Yanlış girdik. Sayı demeyelim buna. Buna sehirler diyelim. Buna bul diyelim. Bul demeyelim. Zaten bunu tanımlamıştık. Buna sayı diyelim. Bunu da aynı şekilde buradan alıyorum. Kontrol C dedim. Geldim. Kontrol V yapalım. Bir dakika. Kontrol V yaptım. Hata var mı? Bakalım. Şurada bir virgülümüz eksik. Başka bir hatamız yok. Alt satıra geldim. Ekrandan gidirmem lazım. Console nokta writeLine kullanacağım. Yani bir plaka ya da bir şehir ismi girmesi için. Burada diyeceğimiz şey bir şehir ismi veya, veya bir şehir plakası giriniz diyelim. Alt satıra geldim. Bunu tanımlamam lazım yukarıdaki ifadeyi bul. Console altındaki değişimin kaybolmaması için kayboldu. Console nokta read line diyorum. Evet. Console nokta readline dedim. If yapısı oluşturacağım. Kontrol etmesi için. Bunun için sehirler diyelim. Sehirler nokta contains yukarıdaki şu değeri bul.
Eşit eşit. Doğruysa true yani. True ifadesini kullanacağız. Contains bir dizi içinde olup olmadığını kontrol edecek yani doğruysa. Bu şekilde. Yazdıktan sonra içeriye de bir integer değeri index bir index bir array nokta index of index of index of dedik. Bul diyelim. Bir hatam var mı diye bakıyorum. Burada bir hata yok. Bunu şimdi çevirmem gerek. Bu yüzden de string yapacağım. Metin olarak olacağı için. Index iki diyelim. Sayı. Index bir nokta toString yapınca metine çevireceğiz. Bu şekilde. Ekrana yazdıracağım. Console nokta write line diyelim. Aç kapa. Index iki yazdıracağız değil mi? Index iki yazsın. Artı diyelim. Şöyle bir boşluk verelim. Artı diyelim. Bul. Yani string ifadesini yazacak ve girdiğimiz yani bir de diyecek mesela Adana bir. O şekilde ekrana görüntüleyeceğiz. Bunu yaptıktan sonra bir else else if diyelim. Tab tab. Plaka değil, sayı olarak nokta contains anlatmıştım bunu. Ne olduğunu. Bul. Şurası bir fazlalık. Bunu da yaptık. Yukarıda şeylerdi. Şimdi sayıyı, sayı dizisini Integer diyelim. Index iki bu sefer eşittir array nokta index of. Index of da kendisine verilen parametreyi, yani string'i arayacak içeride. İçeride bunu arayacak. Parametrik değeri. Evet. Index of dedik. Şehirler bul. Yok, bunu yukarıda tanımlamıştık zaten. Sayı. Evet. Aşağı gidiyorum. String ifade. Bunu çevirmemiz gerek. Index bir diyelim. Şehirler. Nokta toString yapmamız lazım, doğru. Biraz yavaş oldu. Evet, bundan sonra aşağı satıra geldik. Console nokta writeLine ekrana yazdıracağız yine. Index biri yazdırıyoruz. Bunu çevirdiğimiz için index biri yazdırdık. Artı boşluk artı bul diyelim. Else diyelim. Hiçbiri değilse, yani böyle bir metin girmediysek illerimiz hakkında ya da sayı girmediysek, bir ile seksen bir arasında sayı girmediysek şöyle desin. Console nokta write <clears throat> write line hata desin. İşlemi bitirmek için console nokta read k diyelim. Baştan bir kontrol edelim. Hatamız var mı? Şurada hatamız yok. Burada tanımladık. Burada şart koyduk. Burada index biri.
String ifadeye çevirdik. Console dedik. Ekrana yazdırdık index ikiyi. Burada da aynı şekilde. Integer index iki. Bunu yine çevirdik string'e, metin ifadesine. Ekrana index bir yazdırdık. Evet, bu şekilde.